İstanbul Caddesi üzerinde bulunan Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketinde mal boşaltmak isteyen kamyon kaldırımı yaya trafiğine kapattı. Düzce'de son zamanlarda kaldırım işgali dikkat çekmeye devam ediyor. Şehirde otopark sorunu yaşayan sürücüler araçlarını kaldırıma çekerken bazı sürücülerse yaya trafiğini tamamen trafiğe kapatarak çalışmalar yapıyor. İstanbul Caddesi üzerinde bulunan Tarım Kredi Kooperatifi marketinin bulunduğu bölgeye mal bırakmak isteyen bir kamyon 7 metre genişliğe sahip olan kaldırımı tamamen yaya trafiğine kapattı. Bölgede yürüyüş yapan vatandaşlar da kaldırımı tamamen kapatan kamyona tepki gösterdi. Mal indirip bindirme işlemlerinin yaya trafiğinin olmadığı zamanlarda yapılmasını isteyen vatandaşlar yetkilileri göreve davet etti.